Aylardır dışarıda olan kocasının çocuğu ölünce bu adam üzülmesin diye çocuğu iki gün önce gömmüş halbuki çocuğun yerine bir yorgan koyup bir şey koyup uyuyor numarası yapıp onu yatağa alıp rahatlattıktan sonra bizim çocuğu Rabbimiz aldı diyen kadına bak. Şu kadına bak Allah'ım ya, ne acayip bir şey ya. Kocasına kurduğu tuzağa bak. Bunu sen doğurmadın mı? Ama ve tevasav bis sabr ya. Ve tevasav bis sabr. Sabırda örgütlü kadın. Sabır örgütü üyesi. Ve tevasav bis sabr. Bir de kazara çocuğun ileride ishal olma ihtimali var diyelim. Yani ileride ishal. Çünkü yedi sekiz şehir ötede bir ishal salgını varsa, duyduysa telefonda filan şehirde ishal salgını, beş altı ay sonra buraya da ishal gelebilir. Sen bu çocukla ilgilenmiyorsun, tek doğurdum diye kıyamet koparan kadına bak. Ona bak, ona bak. Vel Asr suresinin kadını, bir de kavga etmek için yaratılmış kadın. Anti sabır mübarek. Özelliği anti sabır.